Değerli basın mensupları, öncelikle basın toplantımıza iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün burada Araklı ilçemizde yaşanan çevre sorunları ve ilçenin yaşadığı, yaşamaya devam ettiği sorunlara, problemlere, sıkıntılara ilişkin değerlendirmelerde bulunacağız. Saygıdeğer basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca dile getirdiğimiz Araklı Taşönü'ndeki çöp tesisi ile ilgili bölge halkının, Araklı'da yaşayan vatandaşlarımızın yaşadığı sıkıntıları had safhaya ulaştığını görüyoruz. Vatandaşların yaşadıkları artık eziyet haline gelmiştir. Hepinizin bildiği gibi Trabzon Büyükşehir Belediyesi 20 Nisan 2016 tarihinde aldığı bir kararla Araklı Taşönü mevkiinde bulunan bu alanı Trabzon ve Rize illeri yerel yönetimleri katı atık tesisleri yapma ve işletme birliğine entegre katı atık bertaraf tesisi yapılması amacıyla kiraya vermişti, tahsis etmişti. Alınan bu kararla Taşönü mevkine bir çöp depolama ve bertaraf etme tesisi kurulmuştur. Hepimiz bunu biliyoruz. Bu karara bölgede yaşayan vatandaşlarımız karşı çıkmış, kararın iptali ve uygulamaya geçmemesi hususunda girişimlerde bulunmuş, gitmedik yer, çalmadık kapı bırakmamışlardır. Araklı ve Arsin ilçelerimize ait mahalleleri etkileyecek ve şu anda etkilemekte olan bu tesis için o vadide bulunan vatandaşlarımız itiraz dilekçeleri vermişlerdi. Ayrıca bu bölgede 2006 yılında bir heyelan gerçekleştiğini de biliyoruz. 2018 yılında Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Trabzon İl Koordinasyon Kurulu'nun verdiği bu bölgenin heyelanlı bölge olduğuna dair bir raporda mevcuttur arkadaşlar. Fakat bu raporda görmezden gelinmiştir. İlgili mevzuatta böyle bir tesisin kurulabilmesi için en yakın mesken 250 metreden yakın olamaz denilmesine rağmen ÇED raporlarında uydu fotoğrafları üzerinden oynanarak evler karartılmış, çevrede bulunan konut ve bu konutlarda yaşayanlar adeta yok sayılmışlardır. Sadece sahile yakın diye, mesafe kısa diye, akaryakıt masrafı az olacak diye insan sağlığı yok sayılarak yapılan bu tesise Araklılı hemşehrilerimizin itirazları bugün artarak devam etmektedir. Değerli arkadaşlar, Araklı ilçemiz çöp tesisinden dolayı insanların nefes alamadığı, Evlerinin kapı ve pencerelerini pis kokudan dolayı açamadığı, fındıklığına gidip fındığını toplayamadığı bir bölge haline gelmiştir bugün Araklı. Bu konuyu milletvekili olduğum 24 Haziran 2018 tarihinden itibaren takip eden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünde defalarca dile getiren, araştırma önergesi vererek bu tesisin çevreye vereceği zararları araştırılmasını isteyen bir milletvekili kardeşiniz olarak diyorum ki Araklı'da bıçak kemiğe dayanmıştır. Bölgede yaşayan vatandaşlarımız siyasi görüş farkı olmaksızın yaşadıkları sorunun çözümüne ilişkin taleplerini her platformda dile getirmekte ve çare aramaktadır. Bakın arkadaşlar, ben milletvekili olduktan sonra 9 Şubat 2019 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bu bölgedeki, yani Taşönü mevkiindeki çevre tahribatlarının araştırılması, bakın verdiğim tarih 19 Şubat 2019, yani milletvekili olduktan 6-7 ay sonra vermiş olduğum araştırma önergesi var. Yani dedim ki bu bölgede bu çevreye zarar verecek, bunu araştıralım, bu zararların ortadan kaldırılmasını konusunda gerekenleri yaparım. ÇED raporları doğru mudur değil midir veya bu tesisin mevcut ÇED raporuna uygun olarak yapılmış mıdır, verilen sözler tutulmuş mudur diye bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bölgenin, şehrin, ilçenin milletvekili olarak araştırma önergesi verdim. Değerli arkadaşlar, başından beri bu konuda duyarsız kalan, halkın talep ve şikayetlerine kulak tıkayan ve konuyu gündeme getiren bizleri de popülizm yapmakla suçlayan, bununla itham eden iktidar sahipleri bugün de tutumlarına maalesef devam ettirmekte. Sorunun çözümüne ilişkin elle tutulur hiçbir adım atılmamaktadır. Bu tesisin Türkiye'de alanında kurulan en modern tesislerden biri olduğunu, bu tesisin atmosfere salacağı emisyon oranının Avrupa Birliği standartlarının daha altında olacağını, burada vahşi depolama yapılmayacağını, tesisin son sistem olacağını ve en önemlisi koku olmayacağını ve istihdam açısından örnek bir tesis olup 650 kişiye kadar iş imkanı sağlayacağını söyleyen AK Parti vekilleri, yetkilileri bugün nerededirler onu sormak istiyorum.
Geçtiğimiz günlerde Araklı Belediye Başkanı'nın katıldığı bir televizyon programında konuyla ilgili açıklamalarda bulunarak kokunun giderilmesi için verilen sözlerin yerine getirilmediğini, tesiste vaat edildiği gibi çöplerin bertaraf edilmediğini ve vahşi depolama yapıldığını ifade etmiştir. Nihayetinde AK Partili Araklı Belediye Başkanımız bu açıklamalarla beraber buradaki durumu söylemek zorunda kalmıştır. Arkadaşlar, bu açıklama Araklı'da malumun ilanıdır. Ondan başka bir şey değildir. Buradan bir kez daha siz değerli basın mensupları aracılığıyla yetkililere sesleniyorum. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'a sesleniyorum. Araklı'da yaşanan bu çevre katliamına, bu çevre kirliliğine bir an önce son verin. Vahşi depolamayı durdurun. Araklı hemşehrilerimin haklı itirazlarına, haklı şikayetlerine kulak verin. Değerli basın mensuplarım, Araklı'nın çilesi sadece çöp tesisiyle kalmıyor. Ayrıca ilçemizde yapılan ve projeler halinde olan çevre tahribatına sebep olacak HES projeleri var. Ayvadere HES projesi ile ilgili de vatandaşlarımızdan birçok şikayetler aldık. Bize vatandaşlar şikayetlerini ilettiler. Konuyla ilgili vatandaşlar tarafından açılan davalar var. Burada itirazlar üzerine tünel çalışmalarının Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından durdurulması kararına rağmen devam ettiği, tünelden çıkarılan atık maddelerin dereye döküldüğü, Karadere'nin 3 gün suyunun kesildiği ve derede yaşayan balıkların ve diğer canlıların ölümüne sebebiyet verildiği şeklinde iddialar var. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bu iddialar ciddi iddialardır ve bunların üzerine gidilmeli, araştırılmalıdır. Bu HES projesi ile ilgili de 16 Şubat 2021 tarihinde Tarım ve Orman Bakanı hem de Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı iki ayrı bakanlığa cevaplanması isteğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergeleri verdim. Yani iki önergemde de bu HES <clears throat> projesiyle ilgili vatandaşlardan bana gelen şikayetleri bölge milletvekili olarak, şehrin milletvekili olarak, ilçenin milletvekili olarak bana gelen şikayetleri soru önergesi olarak her iki bakanlığa da önergelerle beraber sordum. Buradaki durumun ne olacağı konusunda açıklama yapmalarını istedim. Önergemde HES projesiyle ilgili özellikle Değirmencik Mahallesi'nin çok büyük zarar göreceğini, proje ile derenin 8 kilometre boyunca kuruyacağını, bu durumda dere çevresindeki doğayı ve dere içerisinde yaşayan canlıların olumsuz etkileneceğini, bahsi geçen bölgenin Sel ve heyelan bölgesi olduğunu ve HES çalışmalarının doğal afet boyutunda tehlike arz edeceğini belirttim ve bu çerçevede biraz evvel göstermiş olduğum önergelerimle beraber 21 tane soru bakanlığa yönelttim. Değerli basın mensupları, bu da bitmiyor. Araklı'da sadece bu HES değil, Taşgeçit Mahallesi'nde yapılması planlanan diğer bir HES projesi ile ilgili de vatandaşlarımız, Araklı'da yaşayan vatandaşlarımız, bu bölgede vatandaşlarımız kaygılarını, bize endişelerini bana milletvekili olarak ilettiler. Onların da şikayetleri vardır. Bu şikayetlerini bize ilettiler. Burayla ilgili de bölge halkı tarafından açılmış davalar vardır. Şu anda Danıştay'da davanın temyiz süreci devam etmektedir. Araklı hemşehrilerimin müsterih olsunlar. Araklı'daki yaşayan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Hem Taşönü hem de her iki HES projesiyle ilgili sürenin takipçisi olacağız. Bugüne kadar takip ettik. Bundan sonra da takip etmeye devam edeceğiz ve bu süreci yaşadıklarımızı, yaşananları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ben bu noktada bu hem Taşönü'ndeki çöp tesisi hem de iki HES projesiyle ilgili fikirlerimi sizlerle paylaştım. Ama Araklı'nın sorunları sadece bunlar değil tabii ki. Araklı'da arkadaşlar da söylediler. Ben aynı zamanda Milli Eğitim, Gençlik, Kültür ve Spor Komisyonu üyesiyim. Bir stat isteği var. Ayrıca burada daha önce Sayın Başkan bana iletmişti. Ben de bununla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yine gündeme getirmiştim. Araklı'da bir yüksek okulumuz var ama öğrenci yurdu problemimiz var. Yani buraya gelen öğrencilerimizi yatıracağımız bir yurt yok. Ayrıca Yeşilyurt grup yolu tamamlanmadı. Bununla ilgili problemler var. Bunları dile getirmek istiyorum. Bunun dışında bana yine buradan bölgeden gelen talepleri, Araklı'nın isteklerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her zaman olduğu gibi dile getirmeye devam edeceğim. Problemleri halının altına süpürüp sanal bir dünyada bir Türkiye, sanal bir dünyada bir Trabzon, sanal bir dünyada bir Araklı. Her şeyin iyi olduğu, her şeyin çok güzel olduğu. Bu tesis öyle bir anlatıldı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Yani şöyle al güneşliğini, git oraya ser bir şezlong, yat güneşten çayın gelsin kahven gelsin gibi çok modern, çok hiçbir çevreye zararı olmayan bir tesismiş gibi anlatıldı. Bu kardeşiniz ya burada Vahşi depolama yapılıyor diye bağırıyordum ben mecliste. Şimdi siz diyorsunuz ki Çevre Bakanı buraya geldiği zaman gördü. Ben bunu mecliste kaç defa söyledim. Yani burada vahşi depolama yapılıyor. Sadece burayı söylemedim. Çamburnu'nda söyledim. Oradaki tesiste de vahşi depolama var ve o da neredeyse böyle taşmak üzere. Bunları biz defalarca dile getirdik. Biraz evvel söylediğiniz Araklı Bayburt Karayolu ile Sayın Başkanım beni aradı. Buradaki arkadaşlar o yolla problemleri, kazaları ben biliyorum. Bununla ilgili bu kardeşiniz gitti mecliste bunları gündeme getirdi. Ama biz muhalefetiz. Biz problemi, sorunu dile getiririz. Bu problemi halletmek görevi bu memleketi idare edenlerdedir. Değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi yan gelip yatma yeri değil, bu aziz milletin problemlerine çare olma yeridir. Biz bunu iddia ediyoruz. İktidar şikayet etme yeri değil, gereğini yapma yeridir. Milletin problemini, derdini çözme yeridir. Buradaki çöp kokusunu giderme yeridir. Vahşi depolamayı durdurma yeridir. Bunlar böyle şikayet olmaz. İktidar sahipleri şikayet etmez. Eğer burada söylenilen şartlar yerine getirilmediyse bunu denetleyecek, bunun hesabını soracak olan kimdir? İşte bize onu soruyorum. Burayı anlatırken o kadar güzel anlattık ama bugün ben bugünle gidişimle beraber değerli arkadaşlarım bunu bilmenizi isterim. Üçüncü kez oraya gideceğim. Ben geçen yine gittim oraya. Burada bir şey yok diyorlar. Ya burada bir şey yoksa bu martıların burada ne işi var? Martı nereye gider? Yani martı nereye gider? Martı oradan dalacak. Affedersin pisliği alacak, gagasına takacak, az aşağıdaki evin balkonuna bırakacak, bahçesine bırakacak. Hani ÇED raporuna göre orada ev olmaması lazımdı. Orada mesken olmaması lazımdı. Orada yaşayan olmaması lazım. Biz bunları dile getireceğiz. Bunları yaparken de demokratik çizgide haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. İtirazlarımızı hukuk çerçevesinde yerine getireceğiz ve bunların takipçisi olacağız.